Güç tutuşurluk apresi ya da yanmazlık apresi, liflerin veya kumaşların bir yanma olayı karşısında güç tutuşmalarını veya geç alev almalarını sağlayacak maddelerle bir takım işlemlerden geçirilmesidir. Bilhassa bebek ürünleri, giyim eşyaları, askeri giysiler, dekorasyon malzemeleri ve ev tekstillerinde bu apre işlemine sıkça başvurulmaktadır. Yanmazlık apre işlemleri kumaşların görünüşlerini, tutumlarını, dayanıklılık özelliklerini ve elbette maliyetlerini etkilemektedir. Yanmazlık apresi ile tekstil ürünlerinin yanmaya karşı mukavemet etmesi, eğer alev almışsa bu durumda yanma hızının düşürülmesi, yanmaya neden olan etken uzaklaştığı zaman kısa süre içinde yanma olayının kendiliğinden durması sağlanmaktadır. Yanmazlık apresi testi için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.